Merhabalar, yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde Almanca'da A1 seviyesindeki kelime ve cümlelerle dersimize devam ediyoruz. İlk kelimemiz ab. Ab morgen muss ich arbeiten. Den itibaren, dan itibaren anlamına geliyor. Ab morgen muss ich arbeiten. Yarından itibaren çalışmak zorundayım. Arbeiten fiili çalışmak, müssen fiili modal verb zorunda olmak. Abfahren. Araçla ayrılmak anlamına geliyor. Abfahren. Wir fahren um 12 Uhr ab. Wir fahren um 12 Uhr ab. Saat 12'de yola çıkıyoruz. Wir fahren um 12 Uhr ab. Saatler söylenirken her zaman um edatını kullanıyoruz. Die Abfahrt. Die Abfahrt bir fiil değil arkadaşlar. Büyük harfle başladığı için bu bir isim. Kalkış anlamında. Vor der Abfahrt rufe ich an. Anrufen fiili telefonla aramak. Vor önce demek. Ayrılmadan yani kalkıştan önce ararım demiş olduk. Vor der Abfahrt rufe ich an. Abgeben teslim etmek, geri vermek. Geben vermek zaten. Abgeben geri vermek, teslim etmek. Ich muss meine Schlüssel abgeben. Anahtarlarımı teslim etmeliyim. Müssen fiili kullandık. Ich muss meine Schlüssel abgeben. Der Schlüssel anahtar demek. Die Schlüssel anahtarlar çoğulu oldu. Meine Schlüssel. Abholen. Almak, alıp gelmek, birisini veya bir şeyi bir yerden alıp gelmek. Abholen. Wann kann ich den Schrank bei dir abholen? Dolabı senden ne zaman teslim alabilirim? Wann kann ich den Schrank bei dir abholen? Der Schrank dolap, können fiili ebilmek demiştik. Abholen ile ilgili diğer bir örneğimiz. Wir müssen noch meinen Bruder abholen. Wir müssen noch meinen Bruder abholen. Hala kardeşimi almamız gerekiyor dedik. Wir müssen noch meinen Bruder abholen. Der Bruder kardeş demek. Doch hala henüz anlamına gelen bir kelime.
Der Absender. Absender gönderici demek, mektuptaki gönderici anlamına geliyor. Da ist ein Brief für dich ohne Absender. Göndericisi olmayan bir mektup var sana. Senin için, für dich. Senin için ohne Absender dedik. Das ist ein Brief für dich ohne Absender. Göndericisi olmayan bir mektup var. Achtung, dikkat anlamında Almanca bir kelime. Achtung, das dürfen Sie nicht tun. Dikkat, bunu yapmamalısınız. Yapmaya izinli değilsiniz. Tun, yapmak anlamında bir fiil, daha çok soyut ifadelerde kullanılıyor. Ne yapılacağı kesin olmayan ifadelerde tun, kesin olanlarda ise machen fiili kullanılıyor. İkisi eş anlamlı sayılabilir. Die Adresse, çoğulu ise n alınarak yapılıyor sonuna. Die Adressen. Können Sie mir seine Adresse sagen? Können Sie mir seine Adresse sagen? Bana onun adresini söyleyebilir misiniz? Burada Sie'li kullandık. Yani Höflichkeit bir ifade bu. Diğer kelimemiz all kelimesi, yani hepsi demek. Alles Gute, en iyi dileklerimle demek. Das ist alle, hepsi bu kadar. Das war alles deseydik hepsi bu kadardı diyecektik. Sind alle da, herkes burada mı? Alle Freunde kommen, tüm arkadaşlar geliyor veya gelir anlamında bir kelimeydi. Allein yalnız demek. Er kommt allein. O yalnız geliyor. Kommen fiili gelmek burada üçüncü tekil şahısa göre çekimlenmiş. Er öznesine göre er kommt allein. O yalnız geliyor. Er kommt allein. O yalnız gelir veya geliyor. Her ikisi de doğru Almanca'da şimdiki zamanda. Also, also yani demek. Er hat Zeit. Onun zamanı var. Er hat Zeit. Also muss er uns helfen. Onun zamanı var. Bu yüzden bize yardım etmeli, etmek zorunda. Er hat Zeit. Also muss er uns helfen. Bu yüzden yani bize yardım etmek zorunda.
Alt. Alt eski, yaşlı anlamında kullanılan bir ifade. Wie alt sind Sie? Wie alt sind Sie? Kaç yaşındasınız? Wie alt sind Sie? Burada da Sie'li kullandığımız için kibar kullanımdan bahsediyoruz. Sie'li kullanım. Wie alt sind Sie? Kaç yaşındasınız? Veya Sie sehen aber nicht so alt aus. Burada aussehen fiili var. Görünmek. Ayrılabilen bir fiil olduğu için aus ön edatı, ön prefiksi, ön eki sona gitti. Sie sehen aber nicht so alt aus. Ama o kadar da yaşlı görünmüyorsunuz demiş olduk. Ama o kadar da yaşlı görünmüyorsunuz. Aussehen. Alt ile ilgili bir diğer cümlemiz Mein Auto ist schon sehr alt. Arabam zaten çok eski. Mein Auto ist schon sehr alt. Das Auto olduğu için das ve der artikeline sahip olanlar mein ön ekini alırlar. Mein Auto ist schon sehr alt. Wir wohnen in einem sehr alten Haus. Wir wohnen in einem sehr alten Haus. Burada das Haus artikeli dolayısıyla einem Haus oldu. Çünkü o evde yaşıyoruz demiş oluyoruz. Çok eski bir evde yaşıyoruz. Datif kullandık çünkü konum belirtiyoruz. Köln ist eine alte Stadt. Die Stadt olduğu için alte Stadt dedik. Köln ist eine alte Stadt. Köln eski bir şehirdir. Köln ist eine alte, alte Stadt dedik ve kelimelerimizi, cümlelerimizi burada noktaladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.